20. yüzyılın dahilerinden Einstein, atomu parçalamak ön yargıları yıkmaktan daha zor tespitiyle toplumsal dönüşümlerin ne kadar zor ve mücadele gerektirdiğinin altını çiziyordu. Şimdi size Einstein'ı haklı çıkaran bir örnek sunuyoruz.
Onlar atomu parçaladılar ama yargıları yıkamadılar. Kadir Kurt ve Sevilay Tatlıkiraz çifti kısa süre önce görkemli bir törenle evlendiler. Kadir Kurt, Sevilay Tatlıkiraz'ı Akdeniz'den Ordu'ya gelin getirdi. İkisi de sosyal ve engelli mücadelenin baş aktörlerinden. Şu sıralar bisikletçiler, yaşlılar, çocuklu insanlar ve tüm sivil toplum örgütleriyle birlikte engellerin kaldırılması için etkili bir eyleme hazırlanıyor ve organizasyonu yapıyorlar.
Ha, tamam, fiziki engeller her şey var ama bize engel olan engelli insanlar diyorum. Başta toplum engel. Zaten başladığın anda ön yargıyla bakılır. Onlar eğleniyorlar. Acaba nasıl eğleniyorlar? Veya işte maddi beklentilerim var, farklı şeylerim var. Her şekilde bir şekilde bakılıyor. Onları bir şekilde aşmak lazım. Yani biz yendik ama yenemeyecek insanlar da vardır. Onun için onlara da kolay gelsin diyoruz yani.
Tüm bu çalışmaların içinde Ordu'ya gelin gelen Sevilay Tatlıkiraz'a karşılaştıkları sorunları anlatması için mikrofon uzatıyoruz. Tatlıkiraz hem yaşadıkları serüveni anlatırken asıl olanın engelsiz yürek olduğunu, bunun da Kadir'de fazlasıyla varlığına dikkat çekiyor ve herkese engellilerle evlenin diyor.
Akdeniz'den Karadeniz'e müthiş bir serüven.
Evet.
Bu serüveni bize anlatırken niye engelli mücadelesinin içine girdiniz onu da anlatarak.
Kendimi duyarlı olarak sınıflandırıyorum. Çevremde eğer bir insan sosyal hayatta, yani benim rahatlıkla yapabildiğim şeyleri yapamıyorsa bu bende inanılmaz derecede üzüntü yaratıyor. Bu tamamen duyarlılıkla alakalı. Biz engelleri aştık desek bile nedense hani çevremizdeki insanlar, aile bu konunun dışında. Nedir? Oturduğumuz yerdeki yan komşumuz, karşı komşumuz, böyle biz Kadir'le dışarı çıktığımızda anında fısır fısır sesler. Hani düşünceleri ben az çok şey yapabiliyorum, algılayabiliyorum ama ne bileyim çevrede çok olumsuz bakıyorlar. Ya bende bir eksiklik bulunuyor. Hani kız muhtaç mı oldu, onunla evlendi ya da işte maddi bir çıkar mı söz konusu? Hayır değil. Herkese hani bunu da ben çok takan bir insan değilim Allah'tan. Kadir'in ben ve ailem tarafında hiçbir zaman, mesela ablamlarla da konuşuyoruz, hiçbir zaman Kadir'i ben bir engelli olarak görmedim. Hatta benim yapamadığım şeylerde Kadir'in desteğiyle yaptım. Karar verme aşamasında inanılmaz derecede beni motive ediyor, destek oluyor. Yani duygu yönünden çok güzel bir eş. Hatta bazen bence engelli bir insanla evlenin diyorum. Çünkü inanılmaz derecede kendilerini geliştirmiş oluyorlar duygu yönünden ve bayanlar nedir? Duygusallığa çok önem verir.
Bilmiyorum, engelli erkekler daha duygusal, ben herkese tavsiye ediyorum.
Tatlıkiraz ve Kurt çifti tüm engelleri aştı. Ancak insanların koyduğu engelleri aşmak o kadar kolay değil. Yine Sevilay Tatlıkiraz'dan dinleyelim.
Kadir'le yaşadığımız sorunların en büyük nedeni alışveriş. Hepimizin kişisel ihtiyaçları, gıdadan tutun, giyime tutun ya da sinema, tiyatro. Hani sosyal içerikli şeylerde biz Kadir'le bulunamıyoruz. Neden? Bir markete gidiyoruz, rampası olmuyor. Kadir dışarıda kalıyor, ben alışverişimi yapıp çıkmak zorunda kalıyorum. Ya da bir eve bir eksik ihtiyacımızı alacağız. Kadir bekliyor, ben içeride gidiyorum, seçiyorum, alıyorum, çıkıyorum. Ve bu çok hoş bir şey değil. Yani bu konuda mağaza sahiplerinden özellikle rica ediyorum. Hani bir tek tamam biz tekerlekli sandalye grubunda olduğumuz için bu aşamaya bakıyoruz ama bunda daha bir hassas olsunlar. Hani bir şeyi yaparken genel olarak düşünsün herkes. Bu konularda hassas olurlarsa hayat daha engelsiz olur düşüncesindeyim.